için üzgünüz.
Yine balık kaçırdık.
Balık kaçırdık. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir kaçırdık. Dakika bir gol bir kaçırdık. Kötü bir şans. Kötü bir durum. Gerçekten.
Bir tane alsak kapatacağım.
Bir tane aldıktan sonra kapatalım o zaman.
Hayır, bari balığın ne olduğunu görebilseydim.
Yok şeydi ya. Ne o? Mırmır.
Mırmır mıydı?
Şey koparamaz öyle. Bir de yatık geliyordu o.
Ya.
İspari de koparır ama.
İspari o kadar gelmiyor. İspari çar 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 yapıyor, yine alıyor onu. O kadar şey yapamıyor.
Allah Allah.
Bak.
Direkt mırmırdı çünkü şeyden aldı. Ayna verdi.
Demek ki kalın
Yani kalamayla oynamasaydım yine oynatırdı kalır.
Evet.
kalamayı açacaktın sen.
Açıktı zaten, sonra bir tık dedim kısayım dedim. Testereyi patlattı direkt patlattı.
Çünkü hiç ses gelmedi.
Ha?
Kalama sesin gelmedi.
Yo yo, bayağı kalama alıyordu da.
Bak.
Heh.
Bak. Mırmır tatilde mırmır almak için sen de yanıma geliyorsun. Mırmır gördüğüm zaman sen aniden mırmırın önüne geçeceksin. Ve onu sıkıştıracağız.
Oğlum balığı denizde nasıl sıkıştıracağız?
Ya mırmır. Ya sen önde olacaksın, ben de arkasında.
Ya bu ne ya? Yosun gibi ya.
Mırmırı alabilirsek balığı pişirebiliriz. Bir sonra tatil bittikten sonra.
Öyle tatil bittikten sonra aa, gördün mü şunu?
Ha, tatilde de mi koyabiliriz?
Kefal de herhalde.
Kefal.
Nasıl zıpladı gördün mü?
Ya bak. Ya baba ver ben tutayım bari ya. Son zaten.
Oğlum yosun var, görmüyor musun?
E tamam daha ne? Balık geliyor zaten. Balık geçiyor. Ya ben tutayım. Ne?
Yosun gelmese balık gelecek de yosun geliyor oğlum.
Geliyor, geliyor zaten.
Yoksa var ya öyle bir denizden
Yanına geliyorum.
Oğlum şu oldu ufak ufak. Ağzını şaşırdım.
Hadi arkadaşlar canlı yayın beğenin, abone yapalım. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Takımını koparttığı için takımını soruyor.
Takım koptu. Mırmır kaçtı. Son anda kaçtı. Son anda kaçtı. İşte burada.
Sen bugün sabah ezanını duyacağın gibi geliyor bana.
Hadi bakalım. Ama şey yok, kepçe yok. Çıkaramayız ki.
Bu gidişle sabah ezanı duyacaksın sen herhalde. Bu ne ya? Yosun gider mi hemen ya?
Aa, sen de nasıl tutacaksın ya? Daha bir kere de ben deneyeyim ya.
Oğlum şuraya baksana ya. Yosun gibi ya.
Ya belki atlatabilirim.
Ya nasıl Yo. Ama beraber değiliz ya. Ben dibim zaten. Ha? Kim almış? Kim almış ya?